Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Doktrin Yayınları'nın AYT 1 denemesinin geometri çözümünü yapacağız. Evet, 30. sorumuza baktığımız zaman x 0 ile pi bölü 2 arasında olmak üzere diyor. Olduğuna göre sin x değeri kaçtır diyor. Buraya baktığımız zaman kosekant kare x neye eşittir? 1 bölü sin kare x'e eşittir. Ters çevirip çarptığımız zaman ne olacaktır? 7 sin kare x olacaktır. 7 sin kare x eksi 9 cos kare x olacaktır. Peki bölü diyoruz. Kosekant kare x 1 bölü sin kare x. Burası da ne olacaktır? 8 sin kare x olacaktır. 8 sin kare x artı 6. Eşittir neye? 0'a eşitmiş. Peki buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır buradan? 7 sin kare x eşit olacaktır. Neye eşittir? 9 cos kare x'e eşittir diyoruz. Buradan tanjant kare x'i çektiğimiz zaman tan kare x eşittir 9 bölü 7 olacaktır. Tan kare x 9 bölü 7 ise tanjant x neye eşittir dediğimiz zaman 3 bölü kök 7'dir diyoruz. Peki 3 bölü kök 7 dedik. Şimdi tanjant x'i çizelim. Tanjant x'i çizdiğimiz zaman buradaki açı x açısı. Tanjant karşı bölü komşudur. Karşı 3, komşu nedir? Kök 7'dir diyoruz. 3 kök 7'den Pisagor yazdığımız zaman ne olacaktı? Bu uzunluk kök 7'nin karesi 7, 3'ün karesi 9, 16'dan 4 olacaktır diyoruz. Buradan sin x değeri diyor. Sinüs nedir? Karşı dik kenar uzunluğu 3 bölü hipotenüs uzunluğu ne? 4'tür diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. 31. sorumuza baktığımız zaman uçak alfa açılık dereceyle yükseldiğine göre uçağın yükselişinin alfaya bağlı birim zamandaki değişimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Alfaya bağlı birim zamandaki değişim bize tanjantı verecektir. Yani soruda bize tan alfa değeri kaçtır diyor. Peki buraya baktığımız zaman biz buradan eksi 24 sin alfayı diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktır? 24 sin alfa neye eşit olacaktır? 7 cos alfaya eşittir diyoruz. Buradan her tarafı cos alfaya böldüğümüz zaman yani buradan sin alfa bölü cos alfa değeri neye eşittir diyoruz? 7 bölü 24'e eşittir diyoruz. Bu da nedir? Sin alfa bölü cos alfa tanjant alfaya eşittir diyoruz. Yani tanjant alfa 7 bölü 24'tür diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet, 32. sorumuza bakalım. 0 küçük x, x küçük pi olmak üzere diyor. Şartını sağlayan en küçük x değeri kaçtır? Sinüs 90 eksi x neye eşittir arkadaşlar? Kosinüs x'e eşittir diyoruz. Cos x bölü Buradaki ifade cos x eksi sin x yazalım. Cos x eksi sin x eşittir diyoruz. Neye? Buradaki ifade sin x artı cos x bölü diyoruz 2 sin x'e. Şimdi biz buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır? 2 tane sin x çarpı cos x diyoruz. Neye eşittir? Buradan cos kare x eksi sin kare x eşittir diyoruz. Cos kare x eksi sin kare x eşittir. Buradan cos kare x eksi sin kare x neye eşittir? Kosinüs 2x ifadesine eşittir diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman 2 sin x cos x de nedir? Yarım açı formülünden aynı şekilde sin 2x'e eşittir diyoruz. Burası da sinüs 2x eşit. Peki sin 2x cos 2x'e eşit ise burada 2x açısı en küçük olarak ne olacaktır? 45 derecelik değer alacaktır. Yani 2x 45 olursa yani sin 45 ile cos 45'ler birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla 2x 45'ten x ne olacaktır? 45 bölü 2. 45 ne demektir arkadaşlar? Öncelikle 2x eşittir 45. Pi bölü 4 demektir. 2x pi bölü 4 ise x neye eşittir? Pi bölü 8'dir diyoruz. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, 33. sorumuza baktığımız zaman AC BC uzunluğu eşit vermiş sorumuzda bize. AC uzunluğu ve BC uzunluğu birbirine eşit. İkizkenar üçgen. AD BC dik vermiş olmak üzere diyor. B'den A'ya hareket eden bir kişi pusulasındaki şekli görüyor diyor. Pusuladaki şekle baktığımız zaman pusulada arkadaşlar A'dan B'ye giderken A ile kuzey yönü arasındaki açı 20 derecelik açı göstermiş. Yani biz buradan A'dan B'ye gittiğimiz zaman kuzey ile A arasındaki açı kaç dereceymiş? 20 dereceymiş. Yani buradaki açı 20. 20 ise ters açıdan buradaki açıdan ne olacaktır? 20. 20 90'dan buradaki açı ne olacaktır? 70 derece olacaktır. Dikkat edersek burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman buradaki A açısı da ne olacaktır? 70 olacaktır. 70 70 daha 140. O zaman C açısı nedir? 40 derecedir diyoruz. A, C, B açısı yani C açısını istiyor. Cevap 40'tır diyoruz. D şıkkıdır diyoruz. 34. sorumuza baktığımız zaman dik koordinat düzleminde bir köşesi y eşittir eksi x diyor. Burası y eşittir eksi x. Diğer köşesi y eşittir x doğrusu üzerinde olan bir karenin simetri eksenlerinin kesim noktası 0'a 4 noktasıdır. Karenin simetri ekseni kesim noktası tam ağırlık merkezi olacaktır. Yani burası nedir? 0'a 4 noktası olsun. Bu karenin iki kenar diyor x eksenine paraleldir. Bu karenin iki kenar, bu kenarlar ne? X eksenine paralel. Yani biz şeklimizi bu şekilde çizebiliriz.
Peki burada y eşittir x doğrusu ne demektir? Y ve x eşit. Yani ben buraya a dersem bu uzunluktan olacaktır a. Aynı zamanda y eşittir eksi x doğrusu üzerinde de yine a dersek burası da ne olacaktır? A. Çünkü y eşittir eksi x demek açıortay 45 45. Burası da açıortay 45 45 olacaktır diyoruz. Peki karede bütün kenarlar eşit, 2A ise burası da 2A'dır. Peki burası 2A ise ne olacaktır? A'ya A diye bölünecektir. Dikkat edersek şuraya dikkat edelim. Buradaki uzunluğumuz nedir peki? Buradaki uzunluğumuz 2A'dır. Yani 2A neye eşittir? 4'e eşittir. 2A 4 ise A kaç? 2 olacaktır. A 2 ise bir kenar ne olacaktır? 2A'dan 4'tür diyoruz. Yani bir kenar 4 ise karenin alanı ne olacaktır? 4'ün karesi 16'dır diyoruz. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Evet, 35. sorumuza baktığımız zaman eşit aralıklı çivilerin olduğu bir tahtada bir ip ABCD çivilerin üzerinden geçirdiğinde alan 144 birim kare oluyor diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman birinci şekilde alan 144 birim kareymiş. O zaman bir kenar ne olacaktır? 12 olacaktır diyoruz. Burası 12, 12 olacaktır. 12 çarpı 12 144 verecektir. Şimdi ikinci ifadeye baktığımız zaman peki K, L, M, N, P beşgensel bölgesinin alanını bulmak için ne yapacağız peki? Burada da arkadaşlar şöyle çizelim. Buranın alanı nedir? 144'tür. Peki buraya baktığımız zaman dikkat edersek şöyle yazalım. Bu uzunluk 12 birim olacaktır. Bu uzunluğumuz 12 birim olacaktır. Peki yükseklik de aynı şekilde burada 6 birimdir. 6 çarpı 12 bölü 2'den buradaki alan nedir? 36 olacaktır. Peki KLMNP'nin alanı ne oldu? 144 artı 36'nın toplamı, o da nedir? 180'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet, 36. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen üçgenin alanını iki eş parçaya ayıran doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Üçgenin alanı iki eş parçaya böleceğiz. Ben buradan bir doğru çizdiğimiz zaman üçgenin alanını iki eş parçaya bölecekmiş. Alan iki eş parçaya bölünecekse buradaki taban uzunlukları ne olacaktır? Eşit olacaktır. Madem taban uzunluklar eşit, ne oldu? Burası aslında orta taban oldu. Orta taban peki nedir? X'ler toplamının yarısı 5, bir daha 6 bölü 2'den burası 3'e. Y'ler toplamının yarısı 5 artı 2, 7 bölü 2'dir diyoruz. Ne oldu buradaki kısım? Buradaki noktamızın koordinatı 3'e 7 bölü 2. Peki buradan geçen doğrunun denklemi dediğimiz zaman y eşittir mx'tir burada denklemimiz. Burada x'in katsayısı m nedir? Bize eğim verecektir. Peki burada eğim neye eşittir dediğimiz zaman eğim y bölü x oranına eşittir. Yani y 7 bölü 2 bölü x de 3'tür.
Ne olacaktı? 7 bölü 6'dır diyoruz. Yani buradan cevabımız C şıkkıdır diyoruz. 37. sorumuza baktığımız zaman şekildeki çemberler D noktasında birbirine teğet olduğuna göre K kaçtır diyor. Bu da O1 noktası 0'a 9 noktasını belirtiyor. O2 de 12'ye 0 noktasıdır diyoruz. Peki biz buradan O1 ile D'yi birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar iki nokta arası uzaklığımız bize yarıçapı verecektir. Yani 12 eksi 4 8'in karesi 6 eksi 0 6'nın karesinden yarıçap burada 10'dur diyoruz. Bunu da uzattığımız zaman burada da iki nokta arası uzaklıktan yine 4'ün karesi 3'ün karesinden burada da yarıçap 3 5 olacaktır diyoruz. 3 4 5'ten burası da yarıçap 5. Peki bu uzunluk dikkat ederseniz 12. Buradaki uzunluk da nedir? 9. Şöyle yazalım. Burası da nedir? 9 birim. Bizden diyor ki E noktası K'ya 0 vermiş. Yani burası K dersek K diyor kaçtır diyor sorumuzda bize. Buradan biz benzerlik yazabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Ben buradaki açıya alfa 90, burası beta diyorum. Aynı şekilde burası da 90 derece olacaktır. Şöyle doğru çizdiğimiz zaman burası 90, alfa 90'dan buradaki açımız ne olacaktır? Beta olacaktır. Şimdi öncelikle mavi üçgende beta'yı gören 12 bölü. Peki buradaki üçgende beta'yı gören ne? 10 olacaktır. 12 bölü 10 eşittir diyoruz. Şimdi mavi üçgende 90'ı gören 15 bölü diyoruz. Peki buradaki üçgende 90'ı gören ne olacaktır? 12 artı K olacaktır diyoruz. Veya da K artı 12'dir diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır? 12K artı 144 neye eşittir? 10 çarpı 15'ten 150'ye eşittir diyoruz. Buradan 12K neye eşittir? 6'ya eşittir diyoruz. 150 eksi 144'ten 6'dır. Buradan K eşittir 6 bölü 12'den. Yani cevap ne olacaktır? 1 bölü 2'dir diyoruz. Tabi eksili tarafta, yani ikinci bölgede olduğu için eksili tarafta K nedir? Eksi 1 bölü 2'dir diyoruz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Evet, 38. sorumuza baktığımız zaman bir kutunun içine alanı 50 cm kare dikdörtgen şeklinde bir kutu konuluyor diyor. C noktasının yan tarafa dik uzaklığı 1 santim vermiş. Yani ben şurasını çizdiğim zaman burası 1. O zaman burası ne olacaktır? 4 olacaktır. Bana soruda diyor ki olduğuna göre B noktasının diyor zemine uzaklığı kaç birimdir? Ben buradan şöyle çizdiğim zaman dik B noktasının zemine uzaklığı bizden buradaki uzaklığı istiyor arkadaşlar. Peki biz buradan benzerlik yazarsak yazalım. Burasındaki açı alfa 90, burası ne olacaktır? Beta olacaktır. Beta 90'dan buradaki açı yine alfa. Alfa 90 burası beta olacak.
Beta 90'dan alfa, alfa 90 burası da ne olacaktır? Beta'dır diyoruz. Dikkat edersek alfayı gören 4, o zaman burada da alfayı gören ne olacaktır? 4 olacaktır diyoruz. Ve burada arkadaşlar şeklin alanı, kutunun alanı 50 santimetre kare vermiş. Dikkat edersek. Şimdi bu sefer buradaki üçgenden benzerini yazarsak burada alfayı gören 4 bölü, bu da alfayı gören 8. Bu iki üçgen arasında benzerlik oranı 1 bölü 2, yani 4 bölü 8 1 bölü 2 eşittir. Eşittir diyoruz. Burada 90'ı gören diyelim ki x dersem, peki şöyle yazalım. Burada 90'ı gören x'e, burada 90'ı gören ne olacaktır o zaman? 1 bölü 2'den 2x olacaktır diyoruz. Şeklin alanı, kutunun alanı 50 santimetre kare, yani x'e 2x'in çarpımı 2x kare neye eşittir? 50'ye eşittir diyoruz. Buradan x kare eşittir 25'ten x ne olacaktır? 5 olacaktır diyoruz. Peki biz x'e 5 değerini yazarsak burası ne olacaktır? 10 olacaktır. X'e 5 yazarsa burası 10. Ne olacak burada? 6, 8, 10 özel üçgen. Burada da 3, 4, 5 özel üçgeni karşımıza çıkacaktır. B noktasının zemine uzaklığı ne oldu? 3 ile 8'in toplamı 11'dir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 9. sorumuza baktığımız zaman dikdörtgen şeklindeki sert bir plastiğin üzerine paket lastiği şekildeki gibi konuluyor diyor. K dikdörtgenlerin tam orta noktası vermiş bize. K orta nokta. Diyor ki T ve R noktalarından diyor TR uzunluğu iki katına çıkacak şekilde çekildiğinde K noktası diyor kaç santim yukarı kayar diyor. Önce başlangıçta arkadaşlar K noktası tam orta nokta olduğu için, dikdörtgen tam orta noktası olduğu için ne olacaktır? Bu uzunlukla buradaki uzunluğumuz birbirine eşit olacaktır. 10 ise burası 5, burası 5. Ne oldu peki buradaki TR uzunluğuna ben x dersem, buradaki LM uzunluğu da ne olacaktır? X olacaktır diyoruz. Şimdi soruda diyor ki T ve R noktalarından TR uzunluğu iki katına çıkacak şekilde çekildiğinde, yani R noktası buraya gelsin, sonra R üstü diyelim. T noktası da buraya gelsin. Burası da nedir? T üstü diyelim. Çekildiği zaman ne olacaktır? Bu sefer şeklimiz şöyle olacaktır. Şöyle çizelim. Bu da bu şekilde olacaktır. Şöyle çizersek. Burada dikkat edersek arkadaşlar peki ne olacaktı? Buraya baktığımız zaman şöyle gösterelim. Bu sefer ne olacaktı? Burası 2x olacaktır. Dikkat edersek iki katına çıkıyor 2x. Burası x. Kelebek benzeri, şuradan kelebek benzeri yazarsak oran kaç olacaktır? X bölü 2x 1'e 2 oran olacaktır. O zaman burada da 1'e 2 oran olacaktır. Ben buraya y dersem burası ne olacaktır? Aşağısı tamamen 2y olacaktır. Y ile 2y'nin toplamı 3y 10'a eşittir diyoruz. Buradan y eşittir nedir?
10 bölü 3 olacaktır. Diyor ki soruda bana K noktası kaç santim yukarı kayar? K noktasının yukarı kaydığı kısım buradaki uzunluktur. Buradaki uzunluğa ben A dersem, dikkat edersek A artı Y dediğimiz ifade 5'e eşittir. Y nedir? 10 bölü 3'tür. Y'ye 10 bölü 3 yazarsam A artı 10 bölü 3 eşittir 5 olacaktır. Peki buradan yukarı kaydığı kısım A ne olacaktı? 5 eksi 10 bölü 3 diyoruz. Bu da ne olacaktır? 3 çarpı 5 15 eksi 10'dan 5 bölü 3'tür diyoruz. Yani 5 bölü 3 santim yukarı kaymıştır diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 40. sorumuza baktığımız zaman alanı 6 santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre kağıdın kenar uzunlukları A ve B olsun. Bu da A çarpı B neye eşittir? 6'ya eşittir diyor soruda. Diyor ki bu kağıt diyor dairesel olarak katlandığında oluşan silindirin hacmi. Peki katladığımız zaman ne olacaktır? Yarıçapı R, yüksekliği A olsun. Bir silindir oluşacaktır. B dediğimiz ifade ne olacaktır burada? Tabanın çevre uzunluğu olacaktır. Yani 2 pi r neye eşittir? B'ye eşittir diyoruz burada. Peki biz buradan R'yi çektiğimiz zaman R neye eşit olacaktır? B bölü 2 pi'dir diyoruz. Biz şimdi bu soruda diyor ki silindirin hacmi diyor aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi V silindirin hacmini yazıyoruz. V silindirin hacmi eşittir Pi çarpı R kare. R kare dediğimiz ifade B bölü 2 pi'nin karesi, yani ne olacaktır? B kare bölü 2 pi'nin karesi de 4 pi kare olacaktır diyoruz. 4 pi kare çarpı yükseklik de ne? A'dır diyoruz. Burada dikkat edersek A çarpı B neye eşit? 6'ya eşit. A çarpı B'ye biz 6 yazdığımız zaman ne olacaktır? Pi çarpı 6 çarpı B bölü olacaktır. Burası da ne olacaktır? 4 pi kare olacaktır diyoruz. Buradan pi'ler gidecektir. Pi'len biri gidecektir. Buradan V hacim eşittir diyoruz. Aynı şekilde ne olacaktır? İkiler de sadeleştirdiğimiz zaman 3B bölü diyoruz. İkiler sadeleşti. 2pi olacaktır diyoruz. 3B bölü 2pi'dir diyoruz. Şimdi burada A ve B çarpımı 6 ama A ve B birer tam sayı arkadaşlar. A ve B birer tam sayıysa burada biz A ve B'ye değerler yazabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Örneğin burada B dediğimiz ifade 1 değerini alabilir. Aynı şekilde B 6'nın çarpanları olarak 2 değerini alabilir. 3 değerini alabilir.
Ve B burada 6 değerini alabilir arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 6 değerlerini alacaktır. Biz B'ye 1 değerini yazarsak B eşittir 1 olursa ne olacaktır? V hacim eşittir diyoruz. V eşittir 1 olursa V hacim ne olacaktır? 3 bölü 2 pi olacaktır diyoruz. Dikkat edersek 3 bölü 2 pi var mı şıklarda? Evet var. Yani B şıkkı olabilir diyoruz. Peki biz B'ye 2 değerini yazarsak ne olacaktır? B'ye 2 değerini yazıyorum. Bu sefer 2'ler gider, 3 bölü pi olacaktır diyoruz. Dikkat edersek 3 bölü pi de var arkadaşlar. Yani bu da olabilir. Peki biz B'ye 3 değerini yazarsak B eşittir 3 değerini yazdığımız zaman buradan V eşittir 3 yazdığımız zaman 9 bölü ne olacaktır? 2 pi olacaktır. 9 bölü 2 pi değeri de vardır. Yani bu da olabilir. Bir de biz B'ye 6 değerini yazalım. B'ye 6 değerini yazdığımız zaman V hacim eşittir diyoruz. 18 bölü 3, B'ye 6 yazdım. 3 çarpı 6 18 bölü 2 pi olacaktır. 18 bölü 2 pi'den 2'ler sadeleşirse 9 bölü pi olacaktır diyoruz. Bakıyorum 9 bölü pi de var. Bu değerlerini alabilecektir. Ama burada cevap E şıkkı, yani 2 bölü 3 pi değerini alamayacaktır diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Evet değerli öğrenciler, buradaki videomuz da bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.